Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır spor konuşmamıştık. Bugün birazcık spor konuşacağız. Şu anda Türkiye Muay Thai milli takımı Tayland Bangkok'ta bugün itibariyle Dünya Şampiyonası sonuçlandı. yirmi bir kişiyle katıldığımız Dünya Şampiyonası'nda iki altın, beş gümüş ve yedi bronz olmak üzere toplamda on dört madalya kazandık. Öncelikle burada madalya kazanan, kazanmayan, yarışan bütün sporcu kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Onlarla gurur duyduğumu tekrar dile getirmek istiyorum. Şimdi federasyon yetkilileri tarafından bir paylaşım yapıldı ve bütün antrenör arkadaşlarım da o paylaşımı tekrar tekrar paylaşıyorlar. Bir paylaşım şu şekilde: yüz iki ülkenin katıldığı Dünya Şampiyonası'nda Türkiye birinci oldu. Birinci, yüz iki ülke arasında birinci. Keşke böyle olsaydı arkadaşlar. Gönlümüz böyle olmasından yanaydı. Yalnız e, bazı yetkililer bunu saptırarak, bu istatistiği saptırarak e, resim alıp bunu bu şekilde paylaştılar. Ben şimdi bunu anlatacağım. Arkadaşlar, bizim birinci olduğumuz kısım grup e, takım puanlama sistemine göre sadece elit kategorisinde. Yani orada üç dört tane kategori var. Elit kategorisi var, Muay Thai kategorisi var, e, e, Vaikuru kategorisi var. Bunlar da sadece elit kategorisini almış ve grup puanlaması demiş. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi siz oraya elli sporcuyla katıldınız. İşte ikinci olan oldu, üçüncü olan oldu, işte maç alan oldu. Orada bir puanlama yapıyor. Bir maç aldıkça puan yapılıyor. Bir bronz madalya aldıkça ayrı puan yapılıyor. Bu puanlama sistemi ile beş kişiyle katılan bir ülkenin E, alacağı puanlama sistemine göre tabii ki siz daha yukarıda olacaksınız. Yani buradaki sıralamayı o sıralamaya göre yapmışlar. Biz biraz daha kalabalık katıldığımız için birinci sırada grup sıralamasında ve dediğim gibi tüm kategorilerde değil, sadece elit kategorisinde. Yani orada bir e, istatistik olarak oynama yapılmış. Arkadaşlar, biz şunu söylemek istiyorum. Biz Muay Thai takım, Muay Thai sporumuzu olimpiyatlara sokmaya çalışıyoruz. Sadece Muay Thai sporumuz değil, bütün sporların örnek alması gereken e, şey olimpiyat oyunları olmak zorundadır. Çünkü olimpiyat oyunları en en çok en yüksek katılımla yapılan ve en yüksek başarıların elde edildiği bir organizasyon olduğu için bizim kıstasımızda örneğimiz orası olmak zorundadır. Şimdi olimpiyat oyunlarında siz böyle bir takım puanlama sistemi görmezsiniz ya da işte şu kategoride diye görmezsiniz. Olimpiyat oyunlarına katılırsınız, işte orada sizi şöyle bir sıralamaya alırlar. Derler ki kırk dokuz madalya alan Amerika birincidir. kırk kırk beş madalya alan Rusya ikincidir. kırk beş altın madalya. Altın madalya sıralamasına göre yapılır. Yani en çok altın madalyayı alan ülke şampiyon sayılır. Yani kırk dokuz alan şampiyon, kırk yedi alan ikinci, kırk beş alan üçüncü. Orada yok şu kadarı gümüşmüş, şu kadarı bronzmuş, şu kadar takım sporundanmış, şu kadarı yüzmedenmiş. Ona bakılmaz. Sizin kaç tane altın madalya aldığınıza bakılır. Arkadaşlar, tüm kategoriler olarak orada Muay Thai I F M A'nın Muay Thai Dünya Federasyonu'nun sitesine girdim. Orada listeleri tekrar ben aldım. Tüm kategoriler olarak girdiğinizde ve madalya sıralaması yaptığınızda arkadaşlar Türkiye yedinci sırada. Yani burada Muay Thai Federasyon yetkilileri istatistiki verilerle oynayarak işte e, ayarlarını değiştirerek orada bizi şampiyon gösteriyorlar ve bunu böyle paylaşıyorlar. Bütün antrenör arkadaşlarımız da buna göre paylaşımlar yapıyor. Gönlümüz ister ki Türk, Türk Muay Thai takımı tabii ki birinci olsun, tabii ki ikinci olsun, birinci. Biz bunda gurur duyuyoruz ama toplumu, kamu, kamuoyunu yanıltmak, Yaptığınız yanlış yönetimlerin sonuçlarında sanki başarılarınızın arttığını göstermeye çalışmak sizin yalancı olduğunuzu gösterir arkadaşlar. Bunu bu şekilde lütfen uyarıyorum Muaythai yetkililerine, bu şekilde yapmayın. Bazı yetkililer doğrularını paylaşmış, işte elit branşı olarak demiş, belirtmiş ama bunun bizim şampiyon olduğumuzun anlamını doğurmaz. Buradan bunun şampiyon olduğumuz anlamını çıkartamazsınız zaten. Biz yedinci olmuşuz. Madalya sıralamasına göre biz yedinci olmuşuz. Birkaç ülke beş madalya, beş altın alan var, beş altın alan var. Biz iki altın almışız kardeşim. Biz yedinci sıradayız. Bunun doğrusu bizim yedinci olduğumuzdur. Kimseyi yanıltmaya kalkmayın, yan-, yanlış yönlendirmeye kalkmayın. Bu yaptığınız aynı neye benziyor biliyor musunuz? İktidarın TÜİK verileriyle oynayıp enflasyonu yüzde yüz seksen olan, iki yüz olan enflasyonu yüzde kırk enflasyon var deyip toplumu yanıltmaya yönelik hareket, hamleler yapmasıyla birebir aynıdır. Yani bizim eleştirdiğimiz, düzeltmeye çalıştığımız şeyin aynısını sporda da uyguluyorsunuz, sporda da yapıyorsunuz. Zaten otobandan geldiğinizde, yani otobana ait olduğunuzu biz biliyoruz. Ee, ama sporcuları kandırmayın, antrenörleri kandırmayın, kamuoyunu kandırmayın. İstatistiki verileri düzelterek yayınlayın. Biz milli takımımız yedinci de olsa gurur duyuyoruz, sekizinci de olsa gurur duyuyoruz. Bizim yapmamız gereken şudur arkadaşlar. yedinci olan milli takımımızı seneye altıncılığa taşımak, beşinciliğe taşımak. Biz yedinci olan takımımız yedinci oldu diye onunla yermeyeceğiz. Biz her şekilde gurur duyuyoruz ama bizi istatistik verilerle yanıltmayın. Toplumu yanıltmayın. Ya başarısızlıklarınızı, yaptığınız e, sistem hatalarını burada çok başarılı olduk, birinciye taşımışız, taşıdık diye göstermeye çalışmayın. Başarılı olmak demek illa dikey anlamda başarılı olmak demek değildir. Yatay anlamda da başarılı olabilirsiniz. Nasıl yatay anlamda başarılı olabilirsiniz? Şöyle olursunuz. İçinde bulunduğunuz, e, Muay Thai Federasyonu'nun içinde bulunduğu e, birliği ya da işte sporcuları yatay olarak arttırırsınız. Ama bunu şöyle arttırmazsınız. Biz sizin, siz e, ancak bu işten anlamayan demeyeyim, bu işe yeteri kadar donanım sahibi olmayan, burnunun alttaki hamurundan gelmeyen spor bakanını kandırırsınız. Eşinize, dostunuza, akrabanıza lisans çıkartarak, kulübünüze gelen herkese yarışsın yarışmasın lisans çıkartarak, çıkarttırarak, kulüplere böyle baskı yaparak, lisans sayısını arttırıp tabanda yayıldığınızı göstermeye çalışarak değil. Gerçekten şampiyon olarak katılan sporcu sayısını arttırarak, tabanda yayılarak büyüyebilirsiniz. Biz bu, bununla gurur duyuyoruz. İlla dikey olarak büyümemize gerek yok. Tabii orada da büyüyelim. Ama dikey olarak büyüyebilmemizin aslında e, altında tabanda büyümemiz yatıyor. Siz ne kadar aşağıdaki sporcuyu arttırırsanız, yarışan sporcu diyorum, kağıt üzerindeki sporcuyu, yarışan sporcuyu arttırırsanız oradaki dikeydeki başarımız da artacaktır. Buradan tekrar şiddetle kınıyorum yetkilileri. Lütfen istatistik verilerle oynayarak kamuoyunu yanıltmasınlar. Biz dünya sıralamasında madalya olarak yedinci sıradayız. Genel sıralamada yedinci sıradayız. Ee, gönül ister ki bunu önümüzdeki senelerde altıya, beşe, dörde, üçe, ikiye, bire şampiyonaya taşıyalım. Yalnız bu politikalarla olmaz. Tabanda yayabilmeniz için sporu, biz bunu defalarca söyledik, yine söylüyorum. Maliyetleri azaltmanız lazım. Maliyetler düşmesi lazım. Kickbox Federasyonu'nun yaptığı gibi malzemeleri Satarak, e, akrabalara e, malzeme işte ne distribütörün akrabalara vererek değil. Muaythai Federasyonu bunu yapıyor demedim. Ama buna benzer daha önce de eleştirdiğimiz birçok uygulama olmuştu Muaythai Federasyonu içerisinde. Tekrar tekrar dile getirmek istemiyorum. Ama tabana yayıp sporcuların maliyetlerini azaltıp bunu e, sağlayabilirsiniz. Buradaki katılımı arttırdığınız takdirde, maliyet düşürüp katılan spor sayısını arttırdığınız, arttırdığınız takdirde dikey anlamda da başarılarımız artacaktır. Tekrar e, federasyon yetkililerini hepsini söylemiyorum, tenzih ederek antrenör arkadaşlarım da beni topa koymasınlar burada. Çünkü onlar da e, o paylaşımı tekrar tekrar paylaşsınlar ama bunun doğrusu bu değildir arkadaşlar. Olimpiyatlar nasıl madalya sırasına göre sıralanırsa bizde de öyledir. Biz madalya sıralamasında yedinciyiz. E, ben tekrar şampiyon olan, derece yapan bütün e, yapan yapmayan bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Yetkilileri de istatistiki verilerle oynayıp kamuoyunu yanıltan yetkilileri de şiddetle kınıyorum.